Çok bir oy gelecek. Buna
Haliliye için e, bu yönde büyük bir beklentiniz olduğunu söyleyebilir miyiz Haliliye? Çünkü Bahçelievler Yenişehir e, önemli bir kısım. iki bin dokuzda biliyorsunuz bağımsız Fakıbaba'nın en büyük yüzde yetmişlere yakın bir oy aldığı bölgedir Haliliye biliyorsunuz.
şimdi evet.
Ve başkanlığı da aslında bu bölgenin sayesinde aldı Fakıbaba o dönem.
Evet. Şimdi biz zaten o, o bölgede güçlüyüz. Yani biz genelde Bahçelievler'de, Yenişehir'de ikamet ettiğimiz için e, ve Urfa e, yerlisi olduğumuz için Bahçelievler'le Yenişehir muhakkak e, muhakkak kesinlikle muhakkak adayına sahip çıkacaklardır.
Yani bunu siz bu, bunun çok farkındasınız sanırım.
Yani e, kendi e, Urfa yerlisi tabiriyle e, muhakkak adaylarına sahip çıkacaklardır.
Başkanım, böyle gittiğiniz yerde hani böyle o insanın, esnaf diyelim, yani kesin oy verecek ya da düşünüyor ya da vermeyecek, bu bunu hissedebiliyor musunuz aday olarak?
Şimdi kesinlikle hissediyorum e, ve bazen e, tabii çok mutlu olduğumuz anlar oluyor.
Onu hissediyorsunuz ama değil mi?
Kesinlikle hissediyorum, e, tokalaşmasından bile hissediyoruz. Ama bize oy veren de vermeyen de e, herkes benim kardeşimdir, hemşerimdir. Biz yarın yine yüz yüze bakacağız, yarın bir, yine birbirimizin taziyesine gideceğiz. Yani biz buraya gerçekten elimizde bir valizle, bir çantayla gelmedik. Biz bu memleketin çocuğuyuz. Ben yarın o e, tokalaşırken belki yüzünden bana oy vermeyeceğini hissettiğim arkadaşımın en yakınının düğününe gideceğim, cenazesine gideceğim, taziyesine gideceğim. Dediğim gibi biz elimizde bir çantayla gelmedik. Biz bu memlekette doğduk, büyüdük. Biz bu memleketin çocuğuyuz. Ee, onun için ben e, bize oy veren de vermeyen de tüm hemşerilerime gerçekten saygı duyuyorum. Biz her zaman onların yanında olacağız. Biz e, Şanlıurfa milliyetçisiyiz. Biz memleketimiz için gerekirse ölmeye de hazırız. Bugüne kadar her konuda elimizi taşın altına attık. Bundan sonra da her konuda elimizi memleketimiz için taşın altına atarız. Yani.
Peki.